Ben de videoya başlayayım abi.
Sen long tutarsın. Hello.
Tamam.
Tamamdır. Şu an kayıttayız. Long gelmeyeyim. B'ye gidelim abi.
Tamam, short bende.
Ortaya fazla göstermeyek. B flash geldi.
Okay.
B. B and
Yani
Araba var.
112 HP mid. Running lower.
mid var.
Ah be. Kötü oynadık.
Full B now.
One car.
Bir Windows 6 var abi. Cam altı. Çok iyi.
Nice.
One car.
Jesus
One car, one.
One car, car.
Christ, this is our...
Car and mid side. Car, car last.
Çok iyi.
Oh my god.
Karda arabada. Ha, öldü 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 öldü.
All dead, all dead, all dead, all dead.
Çöz çöz çöz. <laughs> Makine gibisin abi.
Ben de adam arıyorum. Karda dedin ya.
<laughs> Ben de adamın öldürdüğünü görmedim. Ya bu OBS'te ilk kayda başlayınca bende bir FPS drop giriyor abi. Kafayı yersin. Neyse ikinci round'dan başlatırız bir de. <laughs> Ben bir long gidim abi.
Tamam, ben B'yim o zaman.
Tamamdır abi.
Oh my god, my bad. I was thinking this is Faceit, sorry.
Long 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 say.
Top mid.
Bir öldü.
They're running long.
İki öldü.
Helal.
Ay körüm ya.
Full mu long?
Üç öldü.
Jesus, bro.
Adam senin ace'i bozdu ha.
Şerefsiz ya. 4 abi.
Jesus, brother.
Oh my gosh bro.
Ne diyor?
Go easy, brother.
Şey diyor. Aman tanrım diyor. 4 kill'le açtık abi ya. İlk round leştik.
Tabii canım, açılış iyi oldu.
Aynen.
Smoke mid.
Isınma falan da yok biliyorsun.
Aynen abi. <laughs> Tava bassana bir skorlara 0 1 2 3 4.
Flashing twice long.
Aynen tam sıralama.
Flashing first one.
Short and to spawn. One short rushing and to spawn. Already close short.
Smoke mid to B.
<laughs> Uzun yok abi. Info var mı?
One guy city.
Mid to bir smoke atıldı.
City one.
Short'tan geleyim biraz da.
B.
Bunlar bir oynuyor bir.
Ay geliyorum abi.
One more.
Abi city.
City still.
Öldü.
Last B.
That's it.
Helal.
Nerede soralım? B'de galiba. Window bende. Window bakıyorum.
Flash'ım var.
Sol girdi. Solda solda solda.
Take my foot.
Çok iyisin. Git çöz abi.
Çöz sen, çöz çöz.
Ya rank alacaksın o yüzden dedim.
Çöz sen ya.
Tamamdır abi.
Böyle şeylerin laf olmaması lazım aramızda. <laughs>
Aynen abi. Bir dakika. Kayıt durmuş ya.
Lan var ya.
Long flash.
Boost me, boost me, boost me, blue, blue, boost. Ay, short. Karda abi.
Bir health'im kaldı. Diğeri neredeydi?
Bilmiyorum abi infosunu.
Top mid two.
Rushing mid short.
Bir top mid varmış. Short geli varmış. Mer yani.
Short, one box.
Git git git. Ha.
Sıkıntı olmaz.
Ay long abi, abi long yardım. Şuradan indiririz ya.
Maybe short.
Bir öldü.
Smoke mid.
More short. One more.
Long olabilir abi. Bir short var.
Headshot.
Nice. Şu adam long olabilir, emin değilim.
Bomb beer.
CT miymiş?
CT atlamış ya. Bu arada dostlar, Global Lem Elosu arasındayız. Karşımızda da yani bize denk gelen rakipler var. Hani böyle basit değil. Düşük rankta değil. Uzun abi AP alalım abi. Long yok.
B.
B'ymiş.
All B, all B, all B.
Çok iyi. Alt tünel var mı? O abi oha.
One car, nice.
Nice, ace bro.
Abi biz oynamayalım ya. <laughs>
Abi <laughs> var ya, video dışında takıma Mevlana
Adam göremedik ya.
Can you drop please?
geliyor, duvar varan geliyor.
Vallahi billahi.
Video açıyoruz, profesyonel oluyor herkes. I can hold with long.
I can hold long.
Blue. Long gelebilir derken geldi.
Mid short.
Yamuldu adam ya.
Short, short.
Short, short, crossing.
How many short?
Mid, mid, mid bomb.
Mid.
Low HP.
Be careful short.
Mid bomb out already. He's half HP.
Last.
Close double doors.
Nice. Takım iyi. Bayağı iyi.
Ama karşı takım da hani bilmiyorum, kötü değil gibi.
Kötü değil gibi bence, yani ne yapacaklarını bilmiyorlar. Smoke'tan vurur muyuz ya?
Short.
Three long. Getting back, pushing now.
What?
Flash smoke. Flash smoke.
Long.
Meu Deus, mano.
Calma, não, que isso é tudo teu. Se parares com calma é tudo teu, menino.
He's low.
Boa bangzinha.
Só estou lagado.
Long gelecekler. Long'dan alırlar ya.
Meu Deus.
Lower. Mid. Mid. Double doors short. The cross, cross double doors.
Short.
Mais um, mais um. One more double door.
Ne oluyor ya?
Out, out, double doors, help.
Meu Deus.
Bak şimdi atıyorum, Deagle çekiyor.
Almadım silah.
Yok, bana geri attı.
Rushing short, rushing short.
Ya kardeş bu nasıl bir smoke flash'mış ya.
Back player.
Short aldım ben de. 30 mermi kaldı.
Short and mid.
Ace.
I said green.
Já estão no site. Não, estes gajos estão na tank.
Sorry, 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 man.
Top mid abi.
O gajo não morre. Mano, o gajo não morre, filha da puta.
Top mid var.
Mano, stop mid lá.
Long.
Short yok, short yok. O adam top mid'de, sadece long var.
Long pushing.
Mid.
And one short.
Şimdi tam short'taki adam
Short. Bomb lower, last
Big clear.
öldü.
long.
Sadece long var abi. O son adam. Umarım kaçmamıştır.
Went back to mid. Maybe spawn.
Bomba bize bu arada, alt tünelde bomba.
Döneyim hemen o zaman.
Alt tünelde. B gidebilir. Direkt B koşsana. Bomba alt tünel.
Bomb still lower.
Bir de cross koy bence. Bomba alıp mid'e gidebilir. Ne dedim ama?
Vallahi mantıklı.
Four mid.
Foda-se, mas este gajo. Oh puto.
Four mid, rush mid.
Short olabilir abi.
Mid short a lot.
Bir tane B var.
Mid short a lot. Bomb tunnel.
Estou todo bem.
Short bir düştü.
Lower people, lower bomb B, bomb B.
Bir tane B var. Low HP full. Tünelde.
B rush, I go first. B rush, B rush, I go first. Flash above, flash above. Come, come, come. Follow me, follow me.
Long girek abi ya.
Nox will flash B, come. Lojo,
And
B diyor ama.
come bro, don't bait us. Oh, puta de cancro.
Tamam biz o zaman bilmiyorum ne yapalım.
Mid'den oynayalım A gibi.
thanks.
Mid'deki USP ise vurur bizi. Gördün mü?
Gördü.
Door, door, door.
A side rampa dikkat abi. City var.
City full city.
Öldü.
Three here.
Var var. Aa!
Çok da abartma ya garibanlara.
Vai ver com a bomba, né?
<laughs> Deneriz abi.
Não. Vamos também.
Elimizden geleni Allah koyamayız diyeceğim de.
Subir.
Bizim adam T-spawn'dan AK ile vuruyor.
Jesus.
Nice flash.
TG. Go push. Orange. Push, push.
Abi A side ikinci kutunun arkasında.
Elevator me.
One short, one mid, two short.
Short, short, short.
Kötü flash pardon. Bir short var abi.
Two short, two short.
Bir short, bir mid, iki mid.
Two short.
Son iki mid abi. Ah! Bize gelmiş adam.
Mid, mid, box last.
Görmedim ya.
Running top mid.
Short galiba abi. Top mid'de. Top mid sol.
Top
Oh, filha da puta,
Short mu
mid with AK.
ainda me matou.
gelir?
Top mid sol. Long'a gitsene abi. Ay, A side'da kal abi, adam oynayacak.
Don't die, don't die.
Smoke içinden çıkar.
Bence bilmiyorum. Ve Long'a da dikkat et. CTRL'e bas abi.
Yok artık ya.
Left.
Alamaz. Kit yok, alamaz.
İşsiz long'a dönmüş. Abi keleş niye? Kim çekti keleşi?
Aa, salağın bir çekmiştir. Go'da mı?
Ha.
İlerleriz abi be.
Kasa falan açabiliriz yani, video olur hem.
Aa, doğru.
Hani ona uğraşmak bile bir içerik yani.
Tabii.
Motor.
Lan lan lan. Abi yanıyor, abi yanıyor.
Man, lol.
Onlar.
Bir dakika, long var abi. Çukurda adam.
Come A.
Long'dan sonra oynayalım. Shift gel abi. Öldü. Bomba alsana.
Ben de ses aldım ama.
Jesus, este cat player é horrível.
Bomba alsana abi. Arka şeyde. Unit'de.
Short.
Gel son adam short, son adam short. Al bombayı gel, al bombayı gel.
Meu, são suave, long clear.
Bir one tap atar mıyız be AK'yle?
Valla benim health'im pert ha.
Tamam gel abi.
Flash'ım var.
Short, last one.
Tamam gel gel. Helal.
Bana nasipmiş.
Abi ne oldu biliyor musun?
<laughs>
Adam grenade attı. Grenade'in dumanından göremedim. Öylesine taradım.
O da oluyor. Yanıcıda falan göremiyorsun ya.
Aynen abi ya.
Can I got a drop?
Şu Bunny'e de bir alışamadım ya. Yıllardır oynuyoruz. Bomba arkada kaldı.
Two here, two here, two here, two here. Rush B now, rush B. Dead on B.
Görüyorum Allah'ın işini.
Ay. <laughs> Son mermiyi öldü adam.
Brother.
Daha var, yakın var, sağ yakın var.
And pit.
Dikkat bombasın abi.
Eu juro que não consigo perceber essas.
Hey, hey clear.
Lan. FPS drop yok mu?
Bir long vardı.
İki long var abi. Birisi çukurda, birisi longda, B1.
Too long, too long, too long.
Git git git. B boş da olabilir. Kare dikkat et abi. Solda falan. <clears throat> Cidden 3 A mısın abi?
Dart.
Abi abi abi.
Hadi ya. Orada üçünü de alsaydım var ya.
My bad, my bad.
No,
GG.
Berkeciğim eline sağlık.
Eyvallah abi, senin eline sağlık.
Eyvallah.
Videoyu kapattım.
Bir bana nişancı vermiş.
<laughs>